İstanbul Arkeoloji Müzelerinin bahçesindeki bu taş Romalı bir komutanın heykel kaidesi. Heykeli günümüze ulaşmamış ama onurlandırma yazıtı bize onun kim olduğuna dair çok şey anlatıyor. Bu yazıt çift dilli. Latince yazılmış ve çok daha küçük olmak üzere Yunanca çevirisi de var. Vakti zamanında dikildiği Amastris'te hem Latinlerin hem de Yunanların anlaması için böyle yapılmıştı. Yazıtın ilk satırı komutanın adıyla başlıyor. Sextus Vibius Gallus. Devamında da askeri kariyerinden bahsediyor. Burada onun bir Trecenarius yani üst rütbeli bir yüzbaşı olduğunu öğreniyoruz. Sonra Primus Pilus, birinci mızraklığa terfi etmiş. Bu bir Roma legiosunun birinci kohorsunun en üst rütbeli yüzbaşısıydı. Sonra Praefectus Castrorum yani karargah komutanı olmuş. Peşinden de hangi legioda olduğu yazıyor. on üçüncü Gemina Legiosu. Sextus on üçüncü Gemina Legiosu'nda yüzbaşılıktan karargah komutanlığına yükselmişti ve bu onurlandırma onun için azatlısı olan Sextus Vibius Cocceianus tarafından yaptırılmıştı.